Orada aslında nostalji duygusunda bizi çeken şey, bu dizileri tekrar tekrar izlememizin sebebi müptelası olmamız ya da zihnimizi boşaltma arzusu değil ki zihnimizi boşaltma arzusu biraz var. Ama bunlardan daha çok şu temel sorun ya da sorun değil aslında. İstek, arzu. Şu anda dünya o kadar çok değişti ve hızla değişiyor ki normali bu. Her çağda insanlar kendi paylarına düşen olayları yaşıyorlar. Biz de bu payımıza düşen olayları yaşıyoruz. Hani eskiden her şey sanki daha güzeldi gibi geliyor ya, aslında o dönemin de kendince zorlukları vardı ama biz daha saf bakabiliyorduk. Zaman daha yavaş akıyor gibiydi. İlişkilerde daha çok masumiyet var gibiydi. Türkiye, dünya değişen, gerçekten çok tatsız, hızla değişen ve kontrolümüz dışında gelişen bir sürü şey var. Sanırım yani o yazıda da belirttiği gibi sığınma arzusu, bir şeyleri koruma, sahip çıkma, hatırlama, kendini o saf benliğinle iletişim kurma ve biraz hayatın üzerinde hatırlayarak kontrol sahibi olma bilinçaltında. Değişik, değişik.